Merhaba, işaret dili e, algılama pro projemiz vardı. Sign Language Detector isminde. Şimdi birinci videoyu oluşturmuştuk. Veri setini toplamıştık. Şimdi veri işleme işlemi yapacağız. Bunun için dosyamızı kaydetmemiz lazım. Şuradayız. Veri işleme olacak. Şunu bir diyelim. Öncelikle kütüphaneleri ekleyelim. Burada Pickle modülünü ekledik. Pickle modülüyle e, yaptığımız işlemleri kaydedeceğiz bir dosya üzerinde. Import MediaPipe as M P import C V iki dedik. Şimdi öncelikle e, M P Hands, M P Drawing gibi araçları eklememiz gerekiyor. Bunları ekleyelim. Burada Pickle kütüphanesi ile Python'da serileştirme işlemi yapıp kaydedeceğiz verimize. M P hands eşittir M P nokta solutions nokta hand diyorum. Bir hata var gibi ama bakalım. M P drawing eşittir M P solutions drawing utils. Burada da el pozlarını toplamak için MediaPipe kütüphanesini çağırıyoruz. Drawing Utils burada el pozlarını çizmek için MediaPipe'ın çizim yardımcı işlevlerine M P Drawing adında bir değişkene atayacak el şekillerini çizebileceğiz. M P Drawing Style eşittir M P Solutions Drawing Styles. Burada da el pozlarını çizerken kullanacak çizim araçları yani stilleri eklemiş olduk. Burada ne hata vermiş? M P Solutions. Şu nokta olacak. Tamam. Bir tane de hands isminde değişken oluşturalım. M P hands nokta hands.
Static image mode eşittir true dedik. Burada da bir threshold, yani confidence değeri belirliyoruz. Min detection confidence eşittir sıfır nokta üç, bir eşik değeri belirlemiş olduk. Peki burada ne yaptık? MediaPipe'ın hand modelini başlattık. Static image mode true metoduyla statik bir görüntü üzerinde, yani sabit bir resim üzerinde çalışacağımızı e, bu veri işleme kısmında belirttik. Detection Confidence sıfır nokta üç ile algılama güvenliği eşiğini belirttik. Bir eşik değeri girmiş olduk. Şimdi data dir isminde bizim burada değişkenimiz vardı. Bu data klasörünü şöyle data klasörünü burada saklıyorduk. Bir tane data isminde liste oluşturalım. Bir tane de labels isminde liste oluşturalım. Label ve dataları burada tutacağız. For dir buna şey veriyor böyle e, hani Python'un gömülü fonksiyonlarından ya da anahtar sözcüklerinin olduğu için hata veriyor. Daha doğrusu hata vermiyor, kullanamıyoruz. Bu şekilde bir değişken oluşturalım. Os nokta list dir data dir diyelim. Burada bir gezintileme işlemi yapsın bakalım. Şurası for olacak. For img path in os nokta listdir. Path kısmına da os path join data dir virgül bu dir'i verelim. Bu şekilde. Şimdi burada ne iş yaptık bakalım. Ee, birinci for döngümüzde içerisindeki her bir alt dizini taramak için bir döngü oluşturduk. Data dir'in e, üzerinde gezintileme işlemi yapmak için. Çünkü birden fazla klasör var. Burada kullandığımız for döngüsüyle de her alt dizindeki görüntüleri taramak için iç içe döngü yaptık. Bu klasörleri tarayacak. Bu da klasörlerin içerisindeki dosyaların isimlerini tarayacak. Data nokta aux eşittir köşeli parantez dedik. Her bir el pozunun özelliklerini data aux isimle liste üzerinde saklamak için bu değişkeni oluşturduk. Burada oluşturduğumuz data ve labels'larda el pozlarına ilişkin verileri bu pozların etiketlerini saklamak için kullandığımız listeler oldu. Şimdi img eşittir C V iki nokta imread oku. Neyi oku? Os nokta Path nokta join parantez içerisinde data dir klasörün içerisinde bulunan dosyaları tarayacak. Bunların da img path yollarını alacak bu şekilde. Görüntüyü okuyacak ve img değişkenini aktaracağız. Burada bir hata var gibi gözüküyor. Ne hata varmış? Syntax'te şurada. Ee, şurada bir fazladan parantez kapatmış. Lister'den sonra os nokta lister parantezi açtık. Ve bu parantez şurada kapanacak. Tamam. Şimdi resmi R G B formatına dönüştürelim. R G B eşittir. OpenCV'de kullan, e, OpenCV B G R formatında olduğu için bunu R G B'ye dönüştüreceğiz. C V iki color parantez içerisinde img C V iki color alt çizgi B G R to R G B. Bu şekilde dönüştürdük. B G R'ları R G B, R G B'ye dönüştürdük. Result eşittir hands nokta process. Şöyle process işleyecek artık resimleri img R G B işleyecek. Process işlemi yapacak. If result nokta multi hand landmarks, eğer el algılandıysa for hand landmark in result multi hand landmarks diyoruz. Şimdi burada MediaPipe'ın hand modeli tarafından birden fazla el pozisyonunun ya da e, elin algılanıp algılanmadığını kontrol eder. El algılanmışsa bu pozları işlemek için bir döngü başlatacak. Burada for döngümüz var. Bu ne iş yapıyor? Algılanan her bir el pozunu işlemek için bir döngü başlattı. Şimdi de for i in range parantez içerisinde len hand landmarks nokta landmark diyoruz.
Bu satır ne işe yarıyor? Her bir el pozunun el yapısındaki noktalarını işlemek için bir döngü başlattı. Her el pozunu oluşturan çok sayıda noktayı burada işleyeceğiz. X eşittir hand landmarks nokta landmark'ın i değerinin x konumu. Alta indik. Şimdi bu aynısından y de oluşturacağım. Bunun için el yapısındaki her bir noktanın x ve y koordinatlarını x ve y değişkenlerine atayacak. Burada da şunu y yapalım. Landmark i'nin y koordinatları. Bu koordinat değerlerini aldık. Diyorum ki şurada bir de liste oluşturalım. Bu koordinatları x ve y değişkenlerine atayacağız. Daha doğrusu listelerine ekleyeceğiz. Y eşittir. Buna da alt çizgi diyelim. Eşittir alttakiyle çakışmasın. Böyle de bir liste oluşturduk. X alt çizgi append. Buradan gelen x değeri, y alt çizgi append. Yukarıdan gelen y değerinin koordinatlarını aldık. Bunun ne hatası vermiş? Şu nokta olacak. Listeye append'de ekleme yaptık. Şimdi bir tab içeri giriyorum. Yani şu for döngüsüyle aynı hizaya girdim. For i in range len hand landmarks nokta landmark. Bu landmarkların üzerinde gezintileme işlemi yap dedim tekrar. Şimdi x eşittir hand landmark pardon landmarks nokta landmark, bunun i değerine nokta x, x koordinatı x'e ata. Aynı şekilde bir de bunun y koordinatını y'ye atayacağız. Data Aux eşittir. Bu listemiz vardı. Hatta nokta append değer olarak da x eksi minimum şu x eksi diyoruz. Pardon, x alt çizgi diyoruz. Bunun aynısından kopyalayıp ne işe yaradığına bakalım. Data aux append y eksi min y. Peki bu işlem ne iş yapıyor? Şimdi el yapısındaki bir noktanın x ve y koordinatlarını burada x ve y değişkenlerine atadık. Şimdi burada iki döngü ile her noktanın x ve y koordinatlarını birer birer normalize edeceğiz. Normalize etme işlemi el pozunun el üst köşesindeki sıfır nokta sıfıra sıfır noktası yapar. Buradaki data aux append x min x alt çizgi ve işte aynı şekilde y için geçerli olan kod da normalize edilmiş x ve y noktalarını data aux isimli listeye ekler. Bu her bir el pozunun özelliklerini temsil eden bir liste oluşturur. Bu yaptığımız işlem. Şimdi bir tane daha şöyle içe girdik. Daha doğrusu dışa data nokta append buraya data aux'u eklemiş olduk. Data aux'tan gelen değerlere labels nokta append buna da dir alt çizgi dedik. Burada da e, e, data aux listesine data listesine ekledik. Tüm el pozlarının özelliklerini saklayan bir liste oluşturdu. E, o anki el şekli neyse tüm pozların hepsine. Buradaki e, labels append metodu da labels listesine el pozunun hangi sınıfa ait olduğunu belirten bir etiket ekledi. Yani el şeklini ve etiketi eklemiş olduk. Mevcut döngünün e, işlediği alt çizginin adını temsil etti. Devam edelim. Şuradayız. Artık şurada dosyayı yazabiliriz. F eşittir open data nokta pickle isimli bir dosyaya write binary yazıyorum ikili formatta. Pickle nokta dump. Bunu da yaz diyorum oluşturduğum dosyaya. Süslü parantez içerisinde data da bunu tırnak içerisinde diyeceğiz. Data iki nokta data virgül labels'ları da iki nokta labels olarak kaydet. Şurada virgül F dedik. Bu şekilde e, Pickle kullanarak verileri dosyaya kaydediyoruz. E, data ve labels adlı verileri bir sözlük içerisinde sakladık. Bu sözlüğü data pickle dosyasına kaydettik. Son olarak bu dosyayı da kapatalım. F nokta close diyoruz. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Bakalım yazacak mı? dört yüz tane bizim resmimiz var. Resim ve labels olarak kaydedecek. Hand burada kaçıncı satırda hata varmış? Hemen bakalım. yedinci satıra gelelim. M P hands M P solutions nokta hands şöyle olacak. Tekrar çalıştırıyorum. Color'da hata verdi. Burada da yirmi yedinci satıra gelelim. C V iki C V T color olacak. C V T. Tekrar çalıştıralım. Float append içermiyor demiş. otuz yedinci satıra gidelim. X nokta append. Tabi bu listeye ekleyecek şöyle. Çünkü X ve Y değerleri float olarak geliyor yukarıdan. Burada ne demiş? Kaçıncı satır? kırk iki. Şu Y bu liste, bu yanlış olmuş. Sona kadar geldik hatalarla. Şimdi bizim bakacağımız şey şu projenin içerisinde pickle, yani bu dump dosyamız oluştu mu bunu kontrol edeceğiz. Kaydetme işlemi bittiği zaman. <clears throat> Tabi dört yüz resim olduğu için bu işlem biraz uzun sürebilir. Bakın üç farklı sınıftan yüzer tane resmimiz vardı bizim. Bakın geldi. Pickle dosyası yüz elli iki kilobayt olacak şekilde. Evet, verileri şu an işlemiş olduk. Bir sonraki aşamada makine öğrenmesiyle bunları eğiteceğiz. En sonunda testimizi yapacağız.